Evet arkadaşlar, şimdi Rollercoin hakkında bilgi vereceğim kısaca. Kendi hesaplamalarıma göre neye göre yatırım yapmalısınız? Nasıl güç kasılır? Aylık ne kadar gelir elde edilir? Onlara bakacağız. Şimdi ben 1000 PH'lık güç kastım ama nasıl kastım? Şu iki tane makine var. İki tane güçlendirilmiş. Bunlar oyunlar oynayarak verdi bana. Bu da pastan verdi. Yani ben kendim 100 dolar yatırdım. Event Pass'ı açtım. Şimdi Event Pass'ı açtım. Görevleri yapa yapa gideceğim. Event Pass'ın da 41 günü kalmış. 41 gün sonra, yani ben 40. gün falan bir daha yükleme yapacağım. Bu dolar düşecek. Ben bir hesap kitap yaptım. 19. seviyeye kadar falan geliyorum. Yani 110 dolarlık bir yatırım yapmak gerek. Benim hesabıma göre. Yani bu 2 ay içinde <clears throat> sezon 3 için 210 dolarlık yatırım yapacağım. Ama bana kalıcı olarak <clears throat> makinalar verecek. Ginger var. Ben bunları kısaca hesapladım. Yani şöyle galeride kaydettim. Bana toplam pastan veren ödül 1300 GH'lık makine. Hepsini hesapladım. Sondan başa doğru 400, 110 bin, 14 bin, 250 bin, 15 bin. Bir de bunun ekstra şeyleri var. Görevlerden veren 7 günlük 100 GH, 150 GH, 12 gün 200 GH. Bir de şu sonlarda 250 bin GH'lık var. Yani ben şöyle bir hesap yaptım. 100 dolar yükledim. Pası açtım. Görevleri yapa yapa gidiyorum. Şurada görev Event Quest var. Ben her gün 100 oyun oynuyorum. Gerekli görevleri yapıyorum. Bir de şu iki tane Facebook'la Discord var. Bunlar zaten bir kere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Zaten ben oralara üyeyim. Yani görev yapılmış sayılıyor. Arkadaş davet ederseniz ekstra XP. Bu XP'ler bu pastaki seviyenizi atlatıyor. Yani 75 binlik makine gelecek bana. 75 binlik makine gelmesi için XP'm şu anda 55. Yani gece 3'te sıfırlanıyor bu. Türkiye saatine göre. Yani 3'te sıfırlandım. Bak zaten 1 saat 13 dakika kalmış. 10 XP, 15, 17, 19, 21 XP kazanıyorum ben günlük. Öbür günleri yapamıyorum.
Yani 21 XP gelecek. Bir de günlük giriş 10 XP mi 20 XP mi ne geliyor? Yani 30 yarına bu 75 binlik kalıcı makine bana gelecek. Ben burada hesapladım geri gelen tokenlar ve benim yükleyeceğimle 110 dolar falan yükleyeceğim ekstra, yani bir sezon için 210 dolar yatırım yapıyorum. Bu büyük bir meblağ, Türkiye kuruna göre yaklaşık 2700'e falan geliyor. Türk lirasına. Bir de şöyle bir olay var. Ben hesapladım. 1000 PH'lık gücüm var şu an. Ama ben oyunla kastım bunu. Oyunlara girelim. Şimdi oyunla kastım. Benim PC 4.7 Dice. Ben oynadıkça bunlar güçleri kasıyorum ben. Canım sıkıldı mı giriyorum. 10 oyun, 20 oyun hepsini oynuyorum sırayla. Bir de ekstra parça veriyor. Makine de veriyor şansınıza göre. Şu makineyi güçlendirdim. <clears throat> 5 tane makine vardı toplam bana. Bir daha vermedi. Belki yine gelir. Arada Rolling Token geliyor 0.01, 0.05. Ben şu an 2x olduğu için Bitcoin kazıyorum. Onu da şöyle göstereyim. Bir Rolling Token 25 23, yani 4 0 25 23 1 dolara dengeliyor. Şöyle çevrim yapıyorum. Rolling Token'ım yükseliyor. Hemen geliyor, 6 tane oldu. 6.5 Rolling Token oldu. Bu Rolling Token oyunlardan da geliyor. Parça geliyor ekstra. İnventörümüze bakalım. Ben bayağıdır oynuyorum. Çok oynuyorum oyun. Mecburiyetten yani çok yatırım yapmak istemiyorum. Siz de benim gibi yaparak yatırım yapabilirsiniz ama yatırım tavsiye değildir. Site 2-3 yıldır açık ama her an kapanabilir, kapanmayabilir. Ben şu mantıkla yükleme yaptım. Şimdi 2 sene aktif, daha güncelleme gelir, şey gelir. 3 sene, 5 sene, 10 sene belki de hiç kapanmaz. Yani ben yatırım yaptım. Makineler kalıcı olacak. Ben bir kere yaptım yatırımımı. Makinelerimi dizeceğim buraya. Dizeceğim, dizeceğim, dizeceğim. 1300 PH'lık gelecek. Ekstra gücü falan var. Bir de ben oyunla 1000 PH kasabiliyorsam haftalık. Bunu stabil tutabiliyorsam 1000 PH'ı. Yani 2300 PH'da stabil tutabilirim. Sürekli oynayabilirsem her gün giriş yapıp. Yani bu da 2.82 Satoshi veriyor. Yani şöyle hesaplayalım. 282 Satoshi veriyor bana. 10 dakikada bir. Saatte 1600 çarpı 24 saatte 40.000 Satoshi veriyor bana. Yani 40.000 Satoshi 2,5 TL falan yapıyor yani. Günlük 2,5 lira para, sadece 100 oyun oynayarak 2,5 lira para kazanıyorum. Kazanıyorum dediğim ben Roll'un token'a çeviriyorum. Yani 2,5 30 günde 75 lira hiç yükleme yapmadan bir para kazancı olabilir aylık. Ama Bitcoin artar, senin kazdığın token artar. Bu da size kalmış. Yükleme yapmak ya da sadece oyun oynayarak para çekmek size kalmış. Ben çok araştırdım. Yani yükleme yapmak mantıklı geldi benim için. Yani şöyle oyunlar basit zaten. Kolay oyunlar var. Rocket var. Token Blaster. Güvenlik var. Yani bunu bilgisayarla girip de bot falanla oynamayın. Ban riski var. Yani ben sürekli elle oynuyorum. Telefondan girdiğim için. PC'm yok. Maalesef. Yani hileye hurdaya da gerek yok. Şu an videoda olduğu için kasıyor biraz. Ama bir oyun oynayacağım. Gayet basit. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Tamam. Şimdi buradan gelen puan benim gücüme ekleniyor. Böyle oynaya oynaya. Bir de bu puanla seviyelerimiz arttıkça, seviye arttıkça daha çok güç veriyor. En çok güç veren oyunlar. Onları da göstereyim size. Arkadaş da mesaj atıyor. Token Blaster veriyor. Crypto Unite veriyor. En çok puan veren Crypto Hamster veriyor. Doktor Hamster, Token Surfer, Lambo Rider veriyor. Bunlar iyi veriyor ama ben hepsini oynuyorum sırayla. Hepsinin seviyesi bak düşüyor şu anda. 3'ü bekliyorum. 3'ten sonra yeni görevler gelecek. Yeni görevleri yapacağım. Ne kadar görev yaparsam benim için o kadar iyi. Yani yükleme yapıp yapmak yani size göre. Yani sadece oyun oynayarak 1000 PH tutarsanız aylık 75 TL gibi bir şey geliriniz var. Yani Bitcoin artarsa ya da kazdığınız coin artarsa, burada kazdığınız coinler var. Yani Polygon Matic var, Dogecoin var. Bunların çekim limiti de düşük. Bunları 1000 PH ile bir ayda kazarsınız. Direkt çekersiniz. Nakitinizi alırsınız sadece oyun oynayarak. Yani yükleme yaparsanız benim mantığımda XP kasarsanız gayet iyi kazancı benim düşüncem. Ama ben yükleme yaptım. Bir dahaki aylar kazancım ikiye katlanacak gibi bir şey. Şu an 1000 PH, 2000 PH yani 150 liralık bir yatırımım. Benim yüklediğim parayı 15-16 ayda anca alıyorum yani, ona göre mantıklı yatırımlar yapın. Kimse böyle ayrıntılı söylemez. Benim hesaplamam bu. Siz de kendinize göre hesaplayın. Ona göre yatırım yapın. Size kalmış tamamen. Sormak istediğiniz olursa yorum yazabilirsiniz. Teşekkürler.